Quanta Akademi'deyiz. Kazandıran soruları çözüyoruz. Konumuz açısal momentum. Quanta Akademi'ye abone olarak içeriklerimizi düzenle takip edebilirsiniz. Hemen iki bin yirmi iki A Y T sorusuyla başlayalım. Yerküreye güneş dışındaki gök cisimlerinin uyguladığı kuvvetlerin açısal momentuma ve hıza olan etkisinin ihmal edildiği durumda, yani diğer gök cisimlerini kullanmayacağız. Yerküre güneş sistemini kullanacağız sadece. Yerküre güneşin uyguladığı kütle çekim kuvvetinin etkisiyle, bunu biliyoruz ki kütle çekim kuvveti Kepler kanunlarından şekildeki gibi eliptik bir yörüngede dolanmaktadır. Peki yerküre A ve B konumundayken güneşin merkezine olan uzaklıkları R bire R iki gördük. R bir uzaklığının R ikiden büyük olduğunu soru bize vermiş. Şekle aldanmayın, mutlaka soruda bu cümleyi arayın. Buna göre yerküre A ve B konumundayken görelim. Güneş yerküre sisteminin açısal momentumun büyüklüğü ve yerkürenin çizgisel hızlarının büyüklükleri arasındaki ilişkiler bize soruluyor. Doğrudan söyleyebilirim ki açısal momentumu değişmez, korunur. Bunu biliyoruz zaten, kazanımlarınızda da var. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabında da açık bir şekilde ifade edilmiş. Yerküre güneş etrafında dolanırken kütle çekim kuvvetinin net torku sıfır olduğu için açısal momentumu değişmeyecektir, yani korunacak. O halde L A eşittir L B diyeceğiz. Çizgisel hızının büyüklüğü de açısal momentumun korunumundan yarıçapı küçüldükçe, yani B noktasına geldikçe, yaklaştıkça artacak. O halde doğru cevabımız C seçeneğindeki gibi olacaktır. İsterseniz bu bilgilerimizi matematiksel bağıntılar şeklinde de ifade edeyim. Yerküre güneş etrafında eliptik yörüngesinde dolanırken etki eden kütle çekim kuvvetinin etkisiyle dolanırken, ki merkezcil kuvvettir biliyoruz ki kütle çekim kuvvetinin doğrudan güneş doğrultusundan geçtiği için güneşe göre net torku sıfırdır. Yani yerküreye etki eden diğer gezegenlerin etkisi ihmal edildiğinde net dış tork sıfırdır. Hatırlayın, net dış tork neydi? Birim zamandaki açısal momentum değişimiydi. Zaman sıfır olamayacağı için net tork sıfırsa delta L eşittir sıfırdır. Açısal momentumu değişmez. Açısal momentumu korunur. Her an önceki açısal momentum sonraki açısal momentuma eşit olur eliptik yörüngesinde dolanırken. Dolayısıyla L eşittir M V R olduğu için L değerinin değişmemesini, büyüklüğünü yazıyorum. Dikkat edin, L'nin değişmediğini söylüyoruz. Kütlesi zaten sabit. Yaklaştıkça çizgisel süratinin arttığını söyleyebiliriz. O halde B'de hızlı, A'da yavaş olacaktır. A'dan B'ye hızlanacaktır. B'den A'ya yavaşlayacaktır. Doğru cevabımız açısal momentumun değişmemesi ve yaklaştıkça çizgisel hızının artması, uzaklaştıkça azalması, yani C seçeneğindeki gibidir. Bu soru daha önce farklı fiziksel nicelikleri sorgulayarak yine aynı şekilde soruldu. Tekrar sorulur, döndürülüyor, dolaştırılıyor, aynı şeyler soruluyor. Bakanlık kitabınızda var, kazanımlarınızda var, konu anlatım videolarımızda anlattık. Lütfen tamamını tarayın.
Gelelim iki bin on yedi A Y T sorusuna. Bu aralıktaki soruları çözdüğüm, üniversite sınavında çıkmış soruları çözdüğüm videoya mutlaka göz atın. Aynı soruları tekrar çözmek istemiyorum. Soru çeşitliliği açısından iki bin on yedi A Y T sorusuna geçiyorum. Bakalım ne sorulmuş? Dönen katı cisimlerin hareketini açıklamakta kullanılan tork, eylemsizlik momenti ve açısal momentum büyüklüklerinden hangileri vektöreldir? Hemen doğrudan söyleyebilirim ki bir sisteme bir cisme etki eden net tork ve açısal momentum vektörel, eylemsizlik momenti de skaler ifadelerdir. Yani doğru cevabımız bir ve üç D seçeneğindeki gibidir. Oldukça kolay bir soru. Yine karşınıza çıkar. Bütün konu anlatım videolarında hangi fiziksel nicelik vektöreldir, hangisi skalerdir uzun uzun anlatıyorum. Lütfen fiziksel niceliklerin vektörel mi skaler mi olduğuna hakim olalım. Tekrar karşınıza çıkar. Hatırlatmak gerekirse net tork kuvvetin döndürme etkisidir. Tork eşittir R cross F ile bulunur. Vektörel bir niceliktir. Cross çarpımı iki vektörü cross çarptığınızda oluşan niceliğin vektör olduğunu lütfen unutmayın. İsterseniz meraklısına bir bilgi vereyim. Yapılan iş neydi? Kuvvet çarpı yoldu. Yine aynı matematiksel modelle ifade ediliyor. Ancak burada noktasal çarpım var. Noktasal çarpımda iki vektörün noktasal çarpımı ile elde edilen iş niceliği skalerdir. İki vektörün vektörel çarpımı ile elde edilen cross çarpımı ile elde edilen nicelik vektördür. Buna da dikkat edin, karşınıza çıkar. İkisini de dikkat edin. Newton çarpı metre ile ifade edebilirim. Kuvvet çarpı yol, kuvvet çarpı yol. Burada vektörel çarpım, burada skaler çarpım söz konusu. Skaler çarpımda iki vektörü paralel hale getirirsiniz. Vektörel çarpımda iki vektörü birbirine dik hale getirirsiniz. Tork için sağ el kuralı söz konusudur. Sisteme etkeden net tork bulmak için dönme yönünü gösterirsiniz. Örneğin verilen yönde bir kuvvet varsa bu kuvvetin torku açısal momentumuyla aynı yöndedir. Dört parmağınızla sağ elinizin dört parmağı ile dönme yönünü sardığınızda baş parmağınız torkun yönünü verecek. Ve gelelim eylemsizlik momentine. Temel tanımı neydi? Skaler bir nicelikti. Bir cismin dönme etkilerine karşı gösterdiği direncin bir ölçüsüydü. I eşittir K M R kare ile bulunuyordu. Skaler bir nicelikti. K katsayısını bilmek zorunda değilsiniz. Birimi neydi? S I'deki birimi kilogram metrekare şeklindeydi. Torkla bağlamanız gerekirse tork eşittir I alfa. Burada alfa açısal ivme vektörel, tork vektörel, I eylemsizlik momenti skalerdir. Matematiksel ifadelerde boğulmayın. Konu anlatım videosunda da anlattım. Kazandıran özetlerde de anlattım. Lütfen bu videoları izleyin. Gelelim açısal momentuma. Açısal momentum neydi? Yine torkla bağlayalım isterseniz. Tork eşittir delta L bölü delta T. Dolayısıyla açısal momentumda tork gibi vektörel bir ifade olmak zorunda. Delta T çünkü skalerdir. Ya da L eşittir R cross P ile de ifade edebilirsiniz. Yine cross çarpım söz konusu. Açısal momentum bir vektördür. Yönü yine sağ el kuralıyla bulunur. Aynı şekilde dört parmakla dönme yönünü sardığınızda baş parmağınızın yönü açısal momentum yönü olacaktır.
Cross çarpım ne demek? R, P yani çizgisel momentum ve açısal momentum birbirine diktir demek. Gördüğünüz gibi ne kadar çok sayıda şey türettik. Aynı soru farklı şekilde türetilerek karşınıza çıkabilir. Lütfen bir kere de siz çözün. Hadi hızımızı kesmeden iki bin on dört A Y T sorusuna bakalım. Bilim insanları iki bin on bir yılında Japonya'da meydana gelen dokuz şiddetindeki deprem sonrasında, burada bir hata var, dokuz büyüklüğünde demeliydi. Deprem dalgalarında anlatmıştık. dokuz şiddeti, dokuz büyüklüğü birbirinden farklı ifadelerdir. Lütfen oraya göz gezdirin, karşınıza çıkabilir. Kendileri de soruyu yazarken dikkat etmemişler. Deprem sonrasında depremin yer kürenin kendi ekseni etrafında dönme süresini dikkat yaklaşık bir nokta sekiz mikrosaniye kısalttığı fikrini ileri sürdüler. Burada bize bir bilgi verilmiş. Bu bilgiden kendi çıkarımımızı yapmamız gerekiyor. bir nokta sekiz saniye kendi ekseni etrafında dönme süresinin kısalması ne demek? Yani daha çabuk dönmesi demek. Ne demek? Periyodunun azalması, frekansının artması, açısal hızının artması demek. Hatırlayın, açısal hız neydi? iki pi f, yani birim zamanda taranılan açı demektir. Frekansı arttığında açısal hızı da artacaktır dünyanın. O halde birinci öncül doğru, açısal hızı arttı. Dış bir etki yok. Yani iç etki var. İçeride bir deprem olmuş. Dışarıdan bir şey çarpmamış. Bu ne demek? Sisteme etki eden net dış tork sıfır demek. Artık öğrendik ki birim zamandaki açısal momentum değişimiydi net dış tork. Eğer net dış tork sıfırsa açısal momentum değişimi sıfırdır. Yani açısal momentum korunur. L eşittir M V R ifadesi ya da I omega ifadesini korumamız gerekiyor. İsterseniz büyüklük yazalım. Burada vektörü siliyorum. L eşittir M V R ve I omega'yı korumamız gerekiyor. Açısal hızın arttığını öğrendik. Demek ki eylemsizlik momenti azalacak dünyanın. İkinci öncül tamamdır. Eylemsizlik momenti neydi? I eşittir K M R kareydi. Nasıl azalmış olabilir? Dönme eksenine göre kütle dağılımı azalmış olabilir. Bunu sormamış zaten. Açısal momentum artmıştır, yanlıştır. Açısal momentumun korunduğunu zaten öğrenmiştik. Delta L sıfırdır. Yani önceki açısal momentum her an sonraki açısal momentuma eşit olur demiştik. Güzel bir soru. Tekrar ediyorum. İç etkiler varsa, dışarıdan bir tork oluşmamışsa, net dış tork sıfırsa açısal momentumu korunur. Açısal momentumunun büyüklüğünü M V R ya da I omega bağıntısıyla yazabilirsiniz. I omega'yı kullanalım. Bununla ilgili fiziksel büyüklükleri sormuşlar ve bize bir bilgi verilmiş. Bu bilgiyi bilmek zorunda değilsiniz. Dünyanın dönme süresinin kısaldığını söylemişler kendi ekseni etrafında. Ne demek kısalması? Burada ifadeye dikkat edin. Tanımları bilmelisiniz. Periyot ve frekans tanımlarını. Frekans tekrar sayısını ifade ediyordu. Periyot dönme süresini ifade ediyordu. Yani daha kısa sürede dönmesi demek bir turu atma süresinin kısalması demektir. Periyodunun azalması, frekansın artması, açısal hızının artması demek. Bundan sonrası zaten kolay. Açısal hızı arttığı anda eylemsizlik momenti azalmıştır. Çünkü açısal momentumu korunuyor. Sorulabilir, net dış tork sıfırdır. Çok güzel bir soru. Tekrar karşınıza çıkar. O halde doğru cevabımız D seçeneği oldu. Lütfen bir kere de siz çözün.
Ve sürekli aynı fiziksel nicelikleri sorduklarını unutmayın. Bağıntılara hakim olursanız her soruyu çözersiniz. Ve bu bilgileri kullanarak isterseniz bir soru türetelim. Kazandıran bir soru. Umarım karşımıza bu yıl çıkar. Bakalım, sürtünmesiz yatay bir masada sürtünme kuvveti yok. Dikkat edin, yatay düzlemdeyiz. M kütleli küçük boyutlu bir cisim görelim. Kütlesiz ve esnemeyen sağlam bir ipe tutturulmuş R yarıçaplı yörüngede dikkat sabit periyotla dönerken ne demek? Düzgün çembersel hareket yapıyor. Peki İp delikten düşey aşağı sarkıtılıp F kuvvetiyle verilen konumda tutulmaktadır. Burada ifade önemli. Cisim dengede değildir. Dikkat edin, düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Yani net kuvvetin etkisindedir. Peki ip bir miktar aşağı çekilirse yargılarından kaç tanesi doğru olur diye bize sorulmuş. Bütün fiziksel nicelikleri anlamaya çalışalım. Öncelikle sistemin dengede olmadığını söyledik. İpi taşıyalım. İpteki gerilme kuvveti F kadar. F burada düzgün çembersel hareketin merkezcil kuvvetidir. Her zaman yörünge merkezini gösterir. Sisteme etki eden O'ya göre net torku yoktur. Çünkü dik uzaklığı yok. Doğrudan dönme ekseninden geçmektedir. Net torkunun sıfır olduğunu doğrudan söyleyebiliriz. Düzgün çembersel harekette tekrar ediyorum, sisteme etki eden net tork sıfırdır. Bu ne demek? Net tork neydi artık öğrendik ki delta L bölü delta T'ydi. Yani net tork sıfırsa açısal momentumun değişimi sıfırdır. Açısal momentumu korunur. L önce eşittir L sonra şeklinde yazacağız. L eşittir büyüklüğü M V R ya da I omega şeklindedir. Değişmediğini söyledik. Ne olmuş? İp bir miktar aşağıya doğru çekilmiş. İp bir miktar aşağı doğru çekilirse yarıçapın azalacağı açıktır. Düzgün çembersel hareket yapmaya devam ettiğini soru söylemeliydi. R azaldığında, R değeri azaldığında kütlesi değişmediğine göre çizgisel hızının, çizgisel süratinin arttığını doğrudan söyleyebiliriz. Peki eylemsizlik momenti neydi? K, M, R kare. Burada K katsayısını kullanmaya gerek yok çünkü yeterince küçük boyutlu bir cisim bir alınabilir. M R kareyi kullanıyoruz. R'nin küçüldüğünü, kütlenin sabit olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla eylemsizlik momenti azalacak. Eylemsizlik momenti azaldığı için açısal hızın da artacağını söyleyebiliriz. Çünkü açısal momentumun korunduğunu biliyoruz. Peki tork eşittir neydi? I çarpı alfaydı. Alfa açısal ivmeydi. Eğer bir sisteme etki eden net tork yoksa açısal ivmesi de yoktur. Açısal ivmenin olmaması ne demek? Düzgün çembersel hareket yapmaya devam ediyor demek. Yani birim zamandaki açısal hızı değişmiyor demek. İsterseniz alfa eşittir delta omega bölü delta t'den de söyleyelim. Alfa eğer sıfırsa açısal hızındaki değişim sıfırdır. Yani cisim düzgün çembersel hareket yapmaya devam edecek. Sorumuzu çözdük. Öncüllerimize bakalım. Bloğa etki eden net tork sıfırdır. Doğru. Net torkun sıfır olduğunu nasıl anladık? Cisme etki eden kuvvetin, yani merkezcil kuvvetin, yani ip gerilme kuvvetinin doğrudan O'dan geçtiği bilgisinden anladık. Çünkü dik uzaklığı sıfır. Net tork sıfırsa açısal ivmesi de sıfırdır. Peki merkezcil ivmeye bakalım. Merkezcil ivmenin formülü neydi? İsterseniz nereye yazalım? Buraya yazalım. A eşittir neydi? V kare bölü R ya da omega kare R.
R'nin azaldığını biliyoruz. Çizgisel hız büyüklüğünün arttığını biliyoruz. Demek ki merkezcil ivme artacakmış. O halde net tork sıfır, açısal ivmesi sıfır, merkezcil ivmesi artar. bir doğru, beş doğru. Açısal momentumun değişmediğini biliyoruz. Çünkü birim zamandaki açısal momentum değişimi sıfırdır. O halde açısal momentumu değişmez doğru. Delta L eşittir sıfır, değişimi yok. Önceki açısal momentum sonraki açısal momentuma her an eşittir. Bloğun dönme eksenine göre eylemsizlik torkunun yani eylemsizlik momentinin azaldığını zaten söyledik açısal momentumun değişmemesinden. Üçüncü öncülde doğru. Açısal ve çizgisel hızının arttığını zaten burada söylemiştik. Dördüncü öncülde doğru. Tamamı doğru olduğu için cevabımız A seçeneği. Çok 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 güzel bir soruydu. Lütfen bir kere de bütün kavramları çok iyi anlayarak siz çözün. Üniversite sınavına hazırlıkta başucu kaynağı olabilecek bir sonraki kazandıran soruda buluşalım.